Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün hep beraber hamburger, hamburger ekmeği ve patates kızartması yapacağız. Şimdi ekmeğimizi yapmaya başlamadan önce malzemelerimizi tanıyalım.
sekiz yüz gram un, bir buçuk su bardağı su kullanacağım.
Yarım su bardağı süt, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı toz şeker, tepeleme bir çay kaşığı tuz, on gram maya, elli gram tereyağı, az bir şey zeytinyağı ve susam kullanacağım.
bir buçuk bardak suyumuz, yarım bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Mayamızı da ilave edip çırpma teliyle güzelce çırpıyoruz. Az bir zeytinyağı veya sıvı yağ ilave ediyoruz. Unumuzun yedi yüz elli gramını, tuzumuzu ve şekerimizi ilave edip yavaş yavaş elimizle yoğuracağız. Kalan unumu azar azar ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Tereyağımı ekliyorum. Kıvamını alana kadar güzelce yoğuracağım bu şekilde. Mermerimi unlayıp hamurumu mermerimin üzerinde yoğurmaya tekrardan devam ediyorum.
Hamurumu dört dakika elle yoğurduktan sonra yüz otuz beş veya yüz kırk gram büyüklüğünde bezeler halinde kesip daha sonra elimin içiyle güzelce şekillendirip yağladığım yağlı kağıdın üzerine tepsiye dizeceğim. sekiz eşit bir parçaya böleceğim. Hazırladığım bezeleri tepsiye diziyorum. Üzerini bir bez ile örtüp bir saat dinlendirip mayalanmasını bekleyeceğim. Bir adet yumurta sarısının içine az bir su koyarak çırpıyorum. Bunu da ekmeğimin üzeri yanmasın diye sulandırıyorum ki biraz daha kızarık dursun. Sadece yumurta sarısı olursa yanıp biraz kararma ihtimali olabilir. Bir saat mayalandırdığım hamurumu üzerini açıyorum. Yumurta sarısını üzerine güzelce sürüyorum. Ve bu arada fırınımızı önceden iki yüz yirmi dereceye ısıtacağız. iki yüz yirmi derece ve altına da buhar yok ise az bir su koyunuz küçük bir tencere ya da tava gibi bir şeyde ki on dakika buharlı pişireceğiz.
Yumurta sarısını sürdüğümüz hamur bezelerimiz üzerine daha önceden kavurduğumuz susamı böyle serpiştirerek iyice üzerlerine güzelce dağıtıyoruz. Ve daha önceden ısıttığımız fırına atacağız. sekiz ile on dakika arası altında su bulunan fırınımız iki yüz yirmi derecede çalışacak. Daha sonra suyu alıp fırınımızı yüz doksan iki yüz dereceye düşüreceğiz. yirmi beş dakika pişirdiğimiz ekmeklerimiz hazır. Nar gibi kızarmış, gördüğünüz gibi hem de yumuşak. Üstüne bir fıs fıs ile su gezdireceğiz ki kurumasın.
Şimdi hamburger köftesi yapımına başlayacağız. Malzemelerimizi tanıyalım. bir kilo kıyma, tepeleme bir çorba kaşığı galeta unu, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir adet beyaz soğan, bir adet kırmızı soğan, kornişon turşu, domates ve yeşilliklerimiz olacak.
Soğanımı rendelemek ile başlıyorum. Kıymamı ilave ediyorum. Tuz, pul biber, karabiber ve galeta unumu ekliyorum. Bir adet yumurtamı da kırıp köftemi güzelce yoğurup dinlendirmeye bırakacağım. Kıymamı güzelce yoğurduktan sonra küçük bir kaba alıp dolaba koyacağım. Bir saat dinlenecek. Dinlendikten sonra işlemimize devam edeceğiz. Kıymamız dinlenirken biz de patateslerimizi doğrayıp onları hazır bir hale getireceğiz. Patateslerimizi aynı eşit büyüklükte doğrayıp tuzlu suda bekleteceğiz. Daha sonra kızarttığımız zaman süzeceğiz. Çok hafiften az bir tuz atacağız ki daha güzel kızarsın diye.
Dolapta bir saat dinlendirdiğimiz hamburger köftelerimizi yüz kırk gram büyüklüğünde ebatlar halinde ayarlayıp daha sonra şekil vereceğiz. Hamburger köftemizi şekil vermek için küçük bir tabağımız var ise tabağımızın arka tarafı ile üzerine güzelce bastırarak, evet, ağırlığımızı vererek bastırıyoruz. Üstüne güzelce şekil veriyoruz. Daha sonra elimiz ile düzeltip bu şekilde kolay bir şekilde hamburger köftemizi elde edebiliriz. Tavamızı ocağa koyup yağlıyoruz. İyice ısınmasını bekleyeceğiz. Patatesimiz için de yağımızı ocağa koyduk. on dakika iyice ısınmasını bekleyeceğiz. Hamburger köftelerimizi pişireceğiz. Tavamız iyice kızdıktan sonra köftelerimizi düzgün bir şekilde tavamıza dizeceğiz ve sağlı sollu alt üst kızartıp daha sonra diğer işlemlere devam edeceğiz. Köftelerimiz pişmek üzere. Köftelerimiz pişerken biz de hamburger ekmeğini hazırlıyoruz. Ekmeğimizi ikiye bölüyoruz. Altına mayonez süreceğiz. Ama ekmeğimiz de çok yumuşak olmuş, görüyorsunuz. Pamuk gibi. Mayonezimizi sürdüğümüz ekmeğin alt katmanına sırayla yeşilliğimiz, domatesimiz, turşumuz ve soğanımızı koyuyoruz.
Bugün hep beraber hamburger ekmeği ve hamburger köftesi yaptık. Videomuzu sıkılmadan sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar videomuzu beğenip paylaşmayı ve çevrenizdekilere önermeyi unutmayınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, lezzetle kalın.